Sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölüm çok izlenirse e, Minecraft'ın hilesini ve Hexxit'ini oynayacağım. Tamam mı? Şuradan yeni bir harita oluştur oluşturalım. Dünya adı olsun, onu takmayacağım. Hayatta kalma oluştur dedim. Evet arkadaşlar, şimdi açılıyor. Arkadaşlar dediğim gibi birinci bölüm çok izlenirse ikinci bölümde hem Hexxit oynayacağım hem hileleri vereceğim. Elmas hilesi ne, ne olursa olsun yani. Fark etmiyor. Şimdi biz buradan bir başlayalım arkadaşlar. Sonra birinci bölüm, ikinci bölüm devam ederiz oradan. Arkadaşlar ben şurada bir durdurayım. Ya da durdurmayacağım çünkü direkt açıldığı için. Tamam. Dünya oluşturuluyor. Minecraft evet arkadaşlar, ben zaten bunun nasıl yüklendiğini de verdim. Yani oradan yükleyebilirsiniz. Dünyam oluştur oluşturuluyor. Oluşturuluyor, oluşturuluyor. Burada biraz beklememiz lazım. Ve arkadaşlar geldi. Gördüğünüz gibi. İnşallah akşam değildir ve akşam değil. İşte bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradayım. Şimdi şuradan bir atlayalım. Canımız gitti. Şu beyaz odunlardan kasmayacağım. Siyah odunlardan kasacağım. <clears throat> Şuradan şöyle keseyim. Şuradan sonra en önemli, en önemlisi ilk kez bir balta yapacağım. Tamam. Şimdi şuradan bir evet, aldım. Arkadaşlar şuradan bir tane dört, sekiz, on iki yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şuradan direkt bir şöyle yapalım. Sonra da Hadi direkt şundan bir tane yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan da şunu alayım. Çıkalım buradan. Şunu şöyle yapayım bir. Bir tane balta yapalım. Şuradan direkt yapak. Sonra bir tane de kazma. Tamam. Arkadaşlar kılıç o kadar da önemli değil. Evet. Şunu şuradan şöyle çekeyim yani. Arkadaşlar şunu alalım. Şimdi şu odunu bir alalım. Arkadaşlar şuradan şunların hepsini bir yapak. Yapak yapak yapak. Aynen. Şimdi benim ya taş kazayım arkadaşlar birazdan. Şu kazmayı alayım. Böyle hep gideceğiz. Gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İşte biraz taş kazmak istiyorum. Şunu alalım. Şunu koyalım arkadaşlar. Sonra ilk önce şundan bir yapalım. Taş yapalım. Bundan yapalım. Şimdilik şuradan şöyle kazak. Şunlardan. Evet. Şunu da arkadaşlar atalım. O bir işe yaramaz. Sonra şimdi bir tane de ev yapalım. Yani o da güzel bir ev olsun da. Arkadaşlar. Kastık. Burada kasalım. Evet.
on iki tane yetmez arkadaşlar. Biraz daha keseyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan keselim biraz. Ev yapacağım için bayağı kesmem lazım. yirmi beş oldu. Evet arkadaşlar, kestik şimdilik. Şuradan da bayağı bir kesme keselim. Evet, biraz daha keselim. Kesiyoruz. Oraya kadar gitmedi arkadaşlar. Şimdi şuradan kesmeye başlayalım. Burada çok yoktur herhalde. Aynen. otuz dokuz tane yeter arkadaşlar. Şunu bitirene kadar kazalım. Şuradan. Şunları kazak. Şimdi şunu da kazalım. Video sekiz dakika olmuş. kırk sekiz altmış dörtlük yapmaya çalışırız. Aynen arkadaşlar, altmış dörtlük yapmaya çalışırız. altmış dörtlük olunca bırakırız büyük ihtimalle. Belki altmış dört olmadan da bırakabiliriz. Hah, aynen kırıldı. Küt diye kırıldı. Bunu altmış dört yapmaya çalışacağım. Evet, elli altı oldu. Yani bu kadar yeter de bir altmış dört yapmaya istiyorum, o yüzden altmış dört yapacağım.
elli dokuz. beş tane kaldı. dört tane kaldı. Her bir tane ağaç da biter. altmış dörtte bırakacağım zaten. Ben o yüzden kaç dedim ya. İki tane daha kestik mi tamamdır. Evet. Bu son olacak. Zaten o da son oldu. Şimdi şuradan şöyle yapıştır yapıştıralım. O bundan bayağı olacak gibi gözüküyor. Yani bayağı oldu. Eh, kaç tane oldu? üç, dört set oldu arkadaşlar. Şunun yerini alalım. Bunu da neyin yerine alsak şunun yerine alalım ya. Şu olmaz yani. Şimdi hava kararıyor arkadaşlar. Ben hemen şuradan şöyle bir küçük, küçük ev yapsam da iyi olur. Şimdi direkt kazalım. Çok arkadaşlar direkt şuradan şöyle, evet. Şuradan hemen ya bir çık. Ah. Arkadaşlar şuradan hemen bir arkadaşlar şuradan bir böyle duracağız yani. Durmayabiliriz de burada. Yani evimizi altı da yapabiliriz. Altı yapsak mı diye düşünüyorum ama şuradan birileri daha gözükmüyor yani. Vay harcadı ya. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki tane harcamış. Şurada da bir tane vardı. iki, on üç, şurada da bir tane var. on dört, on beş. Tam on beş tane harcamışız. Harcamışız.
Burada durmayalım ya da. Gidelim yani, biraz maceralı olsun değil mi? Of. Kılıcımı aldım. Örümceği bekliyorum gelmesini. Yani Creeper var. Git sen de. Evet gitti. Çok güzel oldu da. Şu Creeper'ı bir alayım. Gelme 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 gelme. Bir dakika ya, ne yaptı bu? Öldüm. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Ee, ikinci bölümde daha iyi şeyler yapacağım ben. Aynen arkadaşlar, eşyalarımı alabilsem. Vur. Hah. Şunları alayım. Bak eşyalarımı aldım. İnşallah ölmem diyorum. Keşke evden çıkmasaydım. Arkadaşlar şöyle gömelim kendimizi. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yani bu videoya çok like gelirse ve izlenme olursa söz veriyorum ikinci bölüm hem Hexxit oynayacağım hem hileleri vereceğim. Yani Hexxit olmayabilir de yani. Hexxit'i üçüncü böyle ilerli bölümlerde yaparız. Yani şimdi de ikinci bölümde söz veriyorum. Elmas hilesini ama hilesi, elmas hilesini vereceğim. Ee, elmas hilesini verdiğimde yani elmas hilesini vereceğim. Siz de kullanacaksınız. Bu video çok iyi e, görüntülenme gelirse söz veriyorum ikinci bölüm ikinci bölüm şey yapacağım. Hile, hileleri göstereceğim size ve bay bay.